Merhaba. En son dersimizde kısaca gazlarda boşalma olayına değinmiş ve ardından iyonizasyon türlerini görmüştük. Ve bu iki konuyu vermemizin sebebinin korona olayına bir temel teşkil etmesi olduğunu söylemiştik. Bugün de korona olayını anlatıyoruz. Geçen dersimizde çok kısa sadece bir tanımını yapmıştık. Korona olayı için demiştik ki küçük yarıçaplı elektrotlarda görülen, yani elektrotlardan birinin veya ikinin eğrilik yarıçapı elektrotlar arası mesafeye göre çok daha küçük ise bu tür elektrotlarda elektrotların çevresindeki elektrik alan şiddeti havanın delinme dayanımını aşınca ışıltılı bir deşarj meydana geliyordu ve biz bu olaya korona olayı diyorduk ve korona olayının da bir boşalma türü olduğunu söylemiştik. Sadece dikkat etmemiz gereken bir nokta, korona olayı tam bir deşarj değildir. Yani bir kısa devre durumu değildir. Bir arızaya neden olmaz. Ancak kendi kendini besleyen kısmi bir deşarj durumudur. Dolayısıyla yüksek gerilim değer iletkenlerinde gazın iyonize olmasıyla başlayan korona olayı hatlarda enerji kayıplarının neden olur. Sonuç olarak korona olayı sonucunda bir enerji kaybı meydana gelir ve istenen bir durum değildir. Gaz ortamının yanı sıra havadaki nem, toz, sıcaklık ve basınç da korona kayıpları için olumsuz etkenleri oluşturur. Çapı küçük olan iletkendeki nem ve tozdan dolayı oluşan korona kaybı aynı oranda kirlenmiş büyük çaplı iletkenlere göre daha düşüktür. Ve iletken yüzeyindeki pürüzlülükler de korona olayında etkili faktörlerden biridir. Korona olayının güç kaybına neden olmasının yanında enerji iletim hattına yakın olan radyo ve TV parazitlerine neden olması, duyulabilir şekilde rahatsız edici bir ses oluşturması gibi olumsuz etkileri de vardır. Hatlarda kullanılan iletkenin yarıçapının yükseltilmesiyle etkin iletken yüzeyi artırılarak veya iletkenler arası mesafenin büyük tutulmasıyla da korona olayını, korona boşalmasını azaltabiliriz, zayıflatabiliriz. Ancak tabii bu yöntem direk ölçülerini etkileyeceği için, büyüteceği için maliyeti de artırmaktadır. Evet, tekrar edersek küçük yarıçaplı elektrotlarda görülen tam olmayan, çünkü kısmi bir deşarjdır korona olayı. Fakat kendi kendini besleyen boşalmalara biz korona boşalması diyoruz.
Elektrotlara uygulanan gerilim yavaş yavaş artırılırsa elektrotlar arasındaki elektrik alanının arttığı ve böylece gerilimin belli bir değerinde çarpma suretiyle iyonizasyon başlayarak elektrotların çevresinde ve elektrotları kuşatan bir halka, bir ışık halkasının meydana geldiği görülür. Ve gerilim uygulanan bir iletken, uygulanan elektrik alanının da artması sonucu ortamdaki gazı iyonlaştırarak kısmi bir deşarj oluşturur. Yüksek gerilim enerji hatlarında sıkça görülen ve iletkenin etrafında ışıklı bir zar olarak ortaya çıkan korona boşalmaları az önce söylediğim gibi oluşturduğu güç kayıplarının yanı sıra elektrokimyasal olaylarla meydana getirdiği kimyasal bileşenler ile sadece elektriksel zararlara değil, malzemelerde mekanik zararlara ve canlılar üzerinde de biyolojik etkilere neden olmaktadır. Bir iletim hattında korona olayının başlayabilmesi için iletkenin etrafındaki havanın delinme dayanım değerinin aşılmış olması gerekir. Havanın delinme dayanımı 760 mm civa basınç ve 25 santigrat derecelik sıcaklık altında 29.8 kV bölü santimetredir. Biz bunu çoğu durumda 30 kV bölü santimetre olarak sabit kabul ederiz. Bunun maksimum değeri 30 kV bölü santimetredir. Efektif değeri de 21.1 kV bölü santimetreye karşılık gelmektedir. Evet, korona olayı elektriksel bir boşalma türüdür. Genelde iletkenler elektrotlar yüzeyinde görüldüğünden buna dış kısmi boşalma da diyebiliriz. Ve gaz yalıtkanlarda özellikle sivri noktalarda ve köşelerde korona olayı daha fazla meydana gelmektedir. Çünkü sivri ve köşe noktalarda elektrik alan değerleri daha yüksektir. Dolayısıyla bu bölgelerde hafif ışıldama şeklinde korona olayı kendini belli eder. Genelde korona oluşumu sistem açısından çok zararlı olmamakla birlikte, yani güç kayıplarına sebep veriyor ancak sistemde herhangi bir arıza teşkil etmemektedir. Ama bunun yanında kayıplara yol açması, gürültü sinyalleri üretmesi ve SF6 kullanılan ortamlarda yalıtkanlığı azaltıcı bazı yan ürünlerin oluşmasını hızlandırması nedeniyle istenen bir olay değil ve mümkün olduğunca da engellenmeye çalışılmaktadır. İç ve dış kısmi boşalmalar bölgesel boşalmalar olup dielektrik malzemeyi tamamen kısa devre etmezler.
Korona elektrot açıklığına göre küçük yarıçaplı elektrotlarda veya keskin kenar, köşe, sivri uç gibi elektrik alan şiddetinin yüksek olduğu noktalarda meydana gelen tam olmayan ve kendi kendini besleyen bir elektriksel kısmi boşalma türüdür. Bir elektrot üzerindeki elektrik alan şiddetinin elektrot çevresindeki yalıtkanın delinme dayanımını aştığı veya çevresindeki yalıtkanın delinme dayanımının elektrot üzerindeki alan şiddetinde boşalma başlayacak kadar azaldığı durumlarda ortaya çıkmaktadır. Korona olayı iletkenler, bağlantı parçaları, kesici, ayrıcı, parafudur, geçit izolatörü ve benzeri sistem elemanlarında görülebilir. Ve korona oluşumundaki etkili faktörler, çok fazla faktör etki etmektedir korona olayında. Ve korona kaybının nasıl hesaplanacağını da bir sonraki dersimizde göreceğiz. Orada da bahsedeceğiz. Çok fazla faktör etkili olduğu için korona kayıplarını tam olarak hesaplayabilen teorik bir formül şimdiye kadar geliştirilememiştir. Çünkü korona oluşumunda gerilim seviyesi, uygulanan gerilimin büyüklüğü, seviyesi, iletkenler arası mesafe, iletkenlerin yarıçapı, eski veya yeni iletken olup olmadığı, iletkenler üzerindeki pürüzlülük durumu, havadaki basınç, nem, yağmur veya kar, toz ve sıcaklık gibi etkenler korona oluşumunda etkilidir. Özellikle uzun iletim hatlarında bu faktörler bölgelere göre farklılık göstererek hat boyunca düzgün olmayan korona kayıplarının oluşmasına sebep olurlar. Tüm hat boyunca kirlenme, basınç ve atmosferik şartlar da aynı olamayacağı için tek bir ifadeyle korona kaybını tanımlamak veya hesaplamak gerçek kayıpları yansıtmayacaktır. Ve az önce söylediğim gibi bir sonraki dersimizde bunlardan bahsedeceğiz. Korona kayıplarının belirlenmesi için Peak ve Peterson tarafından hesaplanan formüller genellikle kullanılmaktadır. Ve bu hesaplamalarda faz iletkenleri arasındaki eşdeğer açıklığın büyük tutulması ile kayıpların azaldığı görülmüştür. Bu da zaten tahmin bir durum. Aynı zamanda aynı düzende ve aralıklarda yerleştirilmiş bir iletim hattında faz başına demetteki iletken sayısının artırılması, yani demet iletken kullanılarak ve gerilim seviyesine bağlı olarak demet iletkendeki iletken sayısını artırarak büyük yarıçaplı iletken kullanarak etkin çapın artırılması sayesinde hattın faz nötr kapasitesinde arttığı için korona kayıplarının azaldığı görülmüştür. Evet, şimdi bu şekillerde veya resimlerde Korona kayıplarını görüyoruz. Şu iki fotoğrafta askı tipi bir izolatörde iletkenin izolatöre bağlandığı nokta üzerindeki ışıltılı deşarj dediğimiz kısmi deşarj olan, evet, korona kayıpları bakın bu şekilde gözle görülmektedir. Aynı şekilde sesle de, hatta yaklaştığınız zaman bu sesi de duymanız mümkündür. Yine bir şalt sahasında korona oluşan noktaları görüyorsunuz. Burada da yine bir izolatördeki korona olayı. Burada tabii farklı bir durum var. Burada zaten korona olayını engellemek için kullanılan bir koruma halkası ya da korona halkası dediğimiz ve güç sisteminde dersinde anlattığımız bir durum söz konusu. Evet, bir sonraki dersimizde de korona kayıplarının nasıl hesaplanacağını, hangi formülleri kullanacağımızı göreceğiz. Hoşça kalın.